Süper güç yapacağı söylenen Bor. Geldi mi oyun? O bad boy kandırmış seni ya. Fazla inanma öyle şeylere. Abi çok eski bir videonu buldum. Sana nasıl ulaştırabilirim? <laughs> Nasıl eski bir videomu buldun ya? Nereden buldun benim eski videomu? Eski videom falan yok benim ya. Kim diyor onu? Geldi mi? Çıkmadı mı hala ya? Nasıl çıkmaz ya? Hadi 2023'te Türkiye'yi süper güç yapacağı Bor.
%1'inden
Hadi bismillah.
bile daha azken ülkemiz maden çeşitliliği olarak dünyada ilk 10'un içindedir ve Türkiye dünya bor rezervinin %73'üne tek başına sahiptir. Bu durum yıllardır borla ilgili birçok asılsız iddianın ortaya çıkmasına ve toplumda bor hakkında yanlış bir algı oluşmasına neden olmuştur. Milli elementimiz borla ilgili doğru bilinen en büyük yanlış, borun bir enerji kaynağı yani yakıt olarak kullanılabileceği ve borla çalışan otomobil yapılabileceği düşüncesidir. Ülkemizde dönen
Nasıl lan bu, yalan mı?
ve borla çalışan otomobil yapılabileceği düşüncesidir. Ülkemizde dönen efsanelere göre bor gelecekte petrolün yerini alacak, alternatif bir yakıt olacak ve dünyadaki tüm otomobiller borla çalışabilecektir. Öncelikle şunu bilmeliyiz. Bor direkt yakıt olarak kullanılabilecek bir madde değildir. 1970'li
Nasıl ya? Ben bunu gerçek <laughs> sanıyordum oğlum ya.
yıllarda borun bir yakıt olarak kullanımına dair çalışmalar yapılmış ve ülkemizde bor ile çalışan ilk araba 2011 yılında TÜBİTAK'ın projesiyle üretilmiştir. Bu tip araçlarda bor aslında sadece bir hidrojen tutucu olarak kullanılabilmektedir. Yani zannedilenin aksine bor ile çalışan arabalar aslında elektrikli arabalardır.
Ha.
Ve hidrojenin yakılmasından elde edilen elektrik
Oğlum o yüzden mi acaba bu TOG projesi?
enerjisiyle hareket etmektedir. Ancak hidrojeni depolamak çok tehlikeli. Çünkü hidrojen saf olarak bulunduğunda çok yanıcı bir maddedir. Ve bu arabalarda borun görevi hidrojen tutucu olarak hidrojeni güvenli bir şekilde
Oğlum TOG ne oldu lan? Aynen kardeş. Aa, kardeşim. <laughs> Yok o için. Ben niye okudum bunu amına ya? <clears throat> TOG ne oldu? Ne zaman çıkıyor? TOG ne oldu? Aha. Ben ne ara izledim bunu amına koyayım?
Üzerinden tam bir yıl geçti ve TOG bir yılda projenin nasıl bir ilerleme kaydettiğini bugün tek tek açıkladı. Hemen her
Video izlenmez ya. Ben de dayı yanına gitti sandım.
Sağlayabilmesidir.
Borla çalışan araba yapmak mümkün mü? Yani yakıt deposuna bor döküp araba <laughs> sürebilir miyiz?
Kendisi maden mühendisi odası İzmir Şube Başkanıymış.
Bor kendisi bir ham madde, katkı maddesi. Kendisi bir ürün değil. Şu anki dönemde bor
Top ya, yalan olmaz bu arada oğlum. Top çıkar. Onun tarihi vardır.
ve yakıt arasındaki ilişki yalnız ve yalnız hidrojenin kullanılmasına dair. Hidrojeni yakıt olarak kullanıyorsunuz aslında. Bor molekülleri ise hidrojeni en iyi taşıyabilen moleküller.
Diğer bir taraftan bu araçlar sadece 20 beygir güce sahip ve saatte 20 km hıza ulaşabilmektedir. Görüldüğü gibi benzinli araçların verimliliğinden çok uzakta olmasının yanında bir de borun hidrojen tutucu olarak kullanılması maliyetin benzinli araçlara kıyasla çok daha yükseklere çıkmasına sebep olmaktadır. Şu an bordan enerji elde edebilmek için harcadığımız enerji elde ettiğimiz enerjiden daha maliyetlidir. Yani teknik olarak mümkün olsa da ekonomik olarak borla çalışan otomobil veya borun yakıt olarak kullanılması günümüz şartlarında mümkün değildir. Fakat yapılan araştırmalar neticesinde bor madeninin pillere destek olarak kullanılmasıyla pillerin 3 kat daha fazla güçlü olabileceği bulundu ve batılı devletlerce bununla ilgili araştırma ve geliştirmeler devam ediyor.
Tamam, en basitinden elektrikli arabaların o özel pillerinde falan kullanılır oğlum. Bu yararsız bir şey olamaz ya bor.
Eğer başarılı olursa bor madeni elektrikli araçların pil gücü sıkıntılarını çözebilecektir.
3, 2, 1, ateş.
Borla ilgili ortaya atılan diğer bir iddia, bor rezervlerimizi çıkartmamızın ve işlememizin dış güçlerce engellendiği düşüncesidir. Özellikle Lozan Antlaşması ile ilgili olarak antlaşmaya ekli gizli maddelerde
Yeğenim çok büyük oyun var.
Türkiye'nin bor ve petrol başta olmak üzere madenlerini çıkarması yasaklandığı için bizim bordan etkili bir şekilde faydalanamadığımız ve antlaşmanın süresinin 100 yıllık olduğu, dolayısıyla 2023'ten itibaren madenlerimizi yer üstüne çıkarıp kullanarak ve ihraç ederek hızla gelişmiş ülke statüsüne geçeceğimize dair bir düşünce var. Lozan Antlaşması hukuki
Vallahi çok merak ediyorum 2023'te ne olacak acaba ya. Harbi diyorum ben. Gülüyoruz, eğleniyoruz. Bazen mizah falan öyle şeyler yapıyoruz da. Harbiden 2023'ü çok bekliyorum yani. Ne olacak?
olarak incelendiğinde antlaşmanın süreli olmadığı görülebiliyor. Aksine Türkiye bugün dünyanın bor ihtiyacının %55'ini tek başına karşılıyor ve Cumhuriyet'in başından beri önce özel sektör sonra devlet yani Eti Madencilik tarafından bor çıkarılıyor, işleniyor ve ihracatı yapılıyor.
Peki abi tüm dünya üzerinde ne kadar bor var? Türkiye bu bor rezervlerinin yüzde kaçına sahip ve Türkiye'de nerelerde var?
Şu ana kadarki mevcut veriler içerisinde dünya üzerinde yaklaşık 1,3 milyar ton civarı bir bor rezervi olduğunu biliyoruz. Bunda yaklaşık 1 milyar tonu Türkiye'de. Yani
Şuna bir baksana lan.
Yaklaşık %73'ü. Türkiye'deki rezervin ise dağılımı oluştuğu yerler şöyle. Marmara Denizi'nin güneyinde gelişen bir hat vardı. 300 kilometre uzunluğunda, 150 kilometrede genişliğinde bir alanda gelişir bu. İşte Kaz Dağları'ndan başlayıp Uludağ'ın eteğinden diğer tarafa kadar giden bir hat. Bu hatta doğudan bu tarafa doğru gelirsek ya Eskişehir Kırka'da, Bursa Kestelek'te, Kütahya Emet'te, şu an bulunduğumuz Balıkesir Bigadiç'te bor yatakları mevcuttur.
Peki Aykut abi, dünya rezervlerinin %73'ünden bahsediyoruz. Yani ne oldu da bu kadar yüksek oranda rezerve bizim ülkemiz sahip olabildi?
Bizim ülkemiz sahip olmadı. Bizim ülkemiz bor rezervlerin olduğu yerde kurulduğu için böyle bir hakka sahibiz. Yani yerin altındaki zenginlik kamuya aittir. Anadolu'da bu rezervin fazla olmasının nedeni şudur. Anadolu tektonizmanın çok fazla olduğu, jeotermal alanların çok fazla olduğu bir bölge. Bu noktada bu verilerde bor yataklanmaların oluşmasının kaynağı olduğunu gösteriyor şu ana kadarki mevcut jeoloji bilgilerimiz.
Ülkemizde bugün boru çıkarma ve işleme hakkı sadece devletin elindedir ve Eti Maden İşletmeleri tarafından temsil edilir. Dünya bor piyasasında 2005'ten bu yana lideriz ve
Sorunun saçmalığına bak. <laughs> Yani biz elde etmedik. Zaten vardı.
Eti Maden bugün Türkiye'nin en çok kar eden kuruluşlarındandır. 2014 verilerine göre Eti Maden işletmelerinin cirosu 850 milyon dolardır ve bunda net karı %42'dir.
Özet olarak bor bizim ülkemizi gerçekten kalkındırabilecek bir şey mi? Biz bundan yani ülke anlamında
Kalkındırır bence abi. Nasıl kalkındıramaz ya?
bir gayri safi milli hasılamıza bir katkıda bulunabilir miyiz?
Şu an 2014 rakamlarına göre Eti Maden'in cirosu 850 milyon dolar. Bunda yaklaşık net karı %42.
Akıllara gelecek olan bir diğer soruysa, madem boru çıkarmamızda ve işlememizde önümüzde hiçbir engel yok ve dünya bor rezervlerinin %73'ü bizde, öyleyse neden bor rezervleri Türkiye'yi bir süper güç haline getirmiyor? Aslında bor, günümüzde elyaftan fiber optiğe, roket yakıtından nükleer endüstriye, kozmetikten iletişim araçlarına kadar 450 sanayi dalında yaygın olarak kullanılan eşsiz bir cevherdir. Fakat bor hiçbir ticarette, hiçbir üretimde başrolde değildir. Yani ham maddesi bor rezervi olan dünyada hiçbir malzeme yoktur. Bor bu saydığım sektörlerin içinde her zaman bir katkı maddesidir.
Katkı maddesi.
Eti Maden İşletmeleri eski Genel Müdürü Orhan Yılmaz bir röportajında bu soruyu şöyle açıklamıştır. Borda arz fazla, talep az. En temel konu bu. Türkiye dahil dünyanın bor rezervi 4 milyar ton. Ülkemiz bunun %73'üne tek başına sahip. Ancak bor kimyasalı ve konsantresi olarak tüketim hızı yıllık sadece 4 milyon ton. Hali hazırda dünyaya 1000 sene yetecek kadar bor var. Bunun 700 senesini tek başına Türkiye karşılayabiliyor. Biz olmasak bile piyasada dünyaya 300 sene yetecek kadar bor var. Diğer bir taraftan Türkiye bugün boru etkili bir şekilde kullanabilecek teknolojiye sahip değildir.
Değil.
Ülkemiz Boren yani Ulusal Bor Araştırma Enstitüsü vasıtasıyla bor için yeni kullanım alanları geliştirmeye çalışmakta ve katma değerli yeni ürünler sayesinde ülkemizin bu alandaki ihracatını arttırmayı amaçlamaktadır.
Bu arada TOGG'un fabrikasının yapıldığı Gemlik'te oturuyorum ve fabrika yapımına devam ediliyor.
Kolonlar vs yapıldığı ve çok büyük arazi üzerine kuruluyor. Tabii devam ediyordur oğlum. Millet uyduruyor. Yok yalan oldu falan diye.
Ancak bor mevcut uygulamalarda kendine yer bulabilir veya yeni kullanım alanları kazanabilirse ülkemize ekonomik anlamda büyük fayda sağlayabilecektir. Türkiye'nin ortalama bor üretimi yıllık 1 milyar 100 bin ton ama Türkiye'nin kullandığı bor miktarı yıllık 72 bin ton. Burada bor kullanımının arttırılması aslında bizim ticari, teknik ve Ar-Ge marifetlerimize bağlıdır.
Ay.
Son 15 yılda bor ihracatından senede ortalama brüt 500 milyon dolar elde edebildik. Çünkü ihraç ettiğimiz yarı mamul borun tonu 300-500 dolar arasında değişiyor. İşlenilen borun tonuysa satıldığında yalnızca 70 bin doları buluyor. Arada işte böyle bir uçurum var. Bizim sattığımız cevheri alıp işleyen ülkelerin karı bor rezervi zengini Türkiye'yi katlıyor.
Şimdi abi çok anlamsız kaçacak böyle de şunu merak ediyorum. Şimdi bu bor, elimde tuttuğum bor kaç lira ediyor?
Farklı yaklaşalım konuya. Biraz daha yakışıklı bir kristal bulmuş olsaydın eğer, kristal olarak satarsan çok para edebilirdi.
Ama bu hali.
Ama bu haliyle çalışmadan, ürüne dönüşmeden hiçbir bedeli yok. Nihai ürüne dönüşmediğimiz müddetçe de herhangi bir şekilde borun üzerinden bu ülkenin bir gelir elde etmesi mümkün değil. Çünkü şu an Türkiye sanayisi tam gelişmiş bir sanayi değil. Türkiye'nin bor üretimi yaklaşık 1 milyon 100 bin ton civarı yıllık. Ama Türkiye'nin kullandığı bor miktarı 72 bin ton.
72 ton.
Türkiye kendi borunu kullanmıyorsa, bor kullanacağı alanları geliştirmiyorsa, bu noktada kendi sektörel gelişimini, kendi teknolojisini geliştiremiyorsa bor da bu miktarda kalacak. Bor daha değerli nasıl olabilir derseniz ya, TÜBİTAK'ın ve Ulusal Bor Araştırma Enstitüsü'nün, BORE'nin çalışmalar yaparak bir başka ülkenin teknolojisini
Teknoloji lazım işte oğlum. Senin anlayacağın kadar. İzlanda'da mercimek satıyorsun ama İzlanda'da mercimek yiyen %1'in altında. Ha.
takip etmek değil de kendi teknolojisini ürettiği müddetçe boru kullanabilir. Boru üretmek, boru kullanmaktır değerli kılan. Boru kullanabilecek bir teknolojimiz
Ya da şöyle düşün. Ham mercimeği satıyorsun. Adam sana mercimeği işleyip onun 7 katı fiyatına satıyor sana. Uyduruyorum. Daha fazlaydı da.
olduğunda gerçek bir sanayi ülkesi olacağızdır. O noktada da sizlerin daha çok emek harcaması gerekiyor.
Bunun en çarpıcı örneklerinden biri Amerikalı Owens Corning firması. Bordan cam elyaf, fiber optik kablo, beyzbol sopası, otomotivde ve deniz araçlarında kullanılan fiberglass gibi ürünler üreterek yılda 6 milyar dolardan fazla ciro elde ediyor. Türkiye bordan brüt 500 milyon dolar kazanırken boru etkili bir şekilde işleyen sadece bir firma ülkemizin tam 12 katı kazanıyor.
Oyun var.
Bunun gibi daha pek çok yabancı kuruluş var. Yurt dışına
Teknoloji abi işte. Bir teknolojimiz olsa, bir teknolojileri kullanıp bu işlere biz de bir girsek.
sattığımız ham bor cevherini azaltmalıyız. Boru ham madde olarak satmak yerine ülkemizde işleyerek değerli ürünlere dönüştürülmesini sağlamalıyız.
İşleyeceğiz ya. Ürüne dönüştüreceksin ya.
İşte o zaman düşündüğümüz gibi bor sayesinde büyüme hızımız hız kazanır, ekonomik refah seviyemiz yükselir.
Allah Allah. Vallahi kardeşim, Allah yardımcımız olsun. <laughs> Sıkıntı. Şöyle söyleyeyim, sen mercimeği ham satıyorsun, adam sana çorba yapıp daha pahalı. Ha, aynen öyle. Viyana Prime'le abone olmuş.